Human Hunters kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Human Hunters.
Yarışmacı arkadaşlarımız oyun alanına gelirken sizlere yarışmadan biraz bahsetmek istiyorum. 10 tane yarışmacı arkadaşımız ve avcı arkadaşlarımız var. Bu yarışmacı arkadaşlarımız ana binada bulunan 100.000 TL'lik para ödülü alabilmek için çatışmak ve ana binaya girip o parayı alabilmek zorundalar. Bunları alabilmek için de yarışmacılara 7 tane saklı sandıklarımız var. 10 yarışmacı arkadaşımız var, 7 tane sandığımız var ve 7 tane silahımız var. Silahı bulduktan sonra avcılarla çatışıp 100.000 TL'lik para ödülünü alabilirlerse 100.000 TL onların.
Arkadaşlar birazdan oyuna gireceğiz. Öncelikle ekipmanı size tanıtacağım. Gerçeğinin birebir aynısıdır. Ancak BB dediğimiz plastik mühimmatlar ateşliyor. Oyuncular birbirlerine ateş etmeyecek. Oyuncular birbirlerini vurmayacak. Ateş eden, vuran diskalifiye edilir. Sonuçta buraya ödülü kazanmaya geldiniz. Hepinize başarılar.
Human Hunters'a hepiniz hoş geldiniz. Çok zorlu şartlar altında geldiniz biliyorum. Nevra seni düğünden kaçırdı arkadaşlarımız herhalde.
Ben zırhımı kuşanıp geldim. Bunlarla bize hiçbir şey olmayacak. Onlar korksun bizden.
Ana binada bulunan 100.000 TL'lik ödülü alabilirseniz 100.000 TL sizlerin olacak. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar.
Ön kapıda ben dururum, arka kapıda da biriniz durun. Bunlar hepsini öldü zannedip çıktı anda şu kapıdan çıkalım.
Ha, tarayacaklar.
Şu kapıdan çıkalım indi.
Ha, tarayacaklar, tamam mı?
Kabul.
Biri yem olacak, sen bana. Hadi.
Görecekler ya.
Human Hunters.
Emre yerinde misin?
Aha. Uf. Vallahi ateş ediyor ya. Ha attım vallahi.
Bak şurada bir tanesi.
Gel de sen de gel.
Şurada.
Gel.
Havuzun orada, havuzun orada.
Abi adamlar oradan çok iyi sıkıyor. Bizim burada arkadan bir yere dolanmamız lazım.
Vuramadım. Şu açıkta duruyor. Gelin. Tam kaçtı bari geri gel.
Evet dolansanız arkadan dolanın. Bari. Öbür taraftan dolanın. Nereden sıkıyor ki? Ha orada. Bak da orada.
Değil.
Ver. Ver elini.
Berra, sana 5000 lira teklif ediyorum. Oyundan çık.
Hedef büyük, hedef 100.000.
Ne haber? Pekala.
Orta koridora geliyorum.
Beyazlı bir kişi sağ tarafta.
Sen nasıl geldin böyle buraya?
Çıkayım mı? Ne? Ya böyle kapıyı falan tutup gidemez miyiz böyle bir şey bizi vuramasınlar diye?
Ben söyleyeceğim Uğur, kimse yok. Çık, kafası gözüküyor, kafası gözüküyor.
Tamam mı? Odalara giriyorlar. Birimiz kapıya bakacak, birimiz oradan sıkacak. Çek kafanı.
Beş, tamam.
Bura temiz, bura temiz.
Beş, lütfen. Vurun lan mermi bitti, pes et.
Ben vuruldum, ben vuruldum.
Bunları da alayım mı? Ha? Vuruldun mu?
<laughs> Evet vuruldum. Arkadan bak, oradan giriş yaptım.
Kim vurdu? Nevra mı vurdu?
Yok, beyefendi vurdu. Gri tişörtlü.
Silah lazım, silah. Dur. Görmek değil, vurmak önemli. Kızlar silah olan bana silah geçsin. Arkamı niye kollamıyorsunuz?
Nereye kaçıyor? Her yere bak. Aa, tamam tamam, vurma beni, dur.
Vurmadım. Tamam.
Bu kadar olur mu ya?
Ama ne ara geldiniz oraya? Allah kahretmesin, doğrultup durmayın şu silahları bana. Gel Allah geldi.
Silahı ver bana diyorum 2 saattir silahı.
Ya ne sen orayı hani tutuyordun? Nasıl geldi o adam oraya?
Öbür tarafı kollayın dedim.
Bam yapacaktın sen ona.
Bahaneleri kollayacaktın bak.
Vuruldum. Ben vuruldum. Sen vuruldun mu?
Kaldırın elini. Kaldırın elini.
Acayip ayağımdan ben vurdum. Aynen. Gerçekten gelebilir, doğru yani.
Temiz, temiz.
Biz çıkalım.
Neutralization operation complete.
Ama silahı bozulmuş adamın.
Tamam ama beni görmedi mesela.
Ha, görmedim onu.
Tebrik ederim.
İşte demek ki
Görmediyse.
Tebrikler.
sen koruyacaksın diye ben oraya gelmiştim.
Yine de tebrikler.
Sen koruyorsun diye oradaydım ben.
Ben Bahriye baktım. Kışın bitti, kışın bitti bağırıyor ben. Bizim ekipman biraz daha iyi.
Tebrik ederim.
Altını öfkeli altınla gelmiş. Biri şeyle gelmiş. Olmaz. Gel.
Human Hunters.